Bir beyefendi bize ulaştı ve dedi ki hanımlar e, regl oldukları zaman adet dönemindeyken oruç tutabilirler mi? Siz de tutabilirler dediniz. Tabii sosyal medya vesaire bu anlamda pek çok tepki geliyor. Ben de bunları ifade etmek zorundayım size. Olur mu öyle şey? E, bilmiyorsunuz bu, bu işlerinden. Tutun da bana da bir sürü şey söylüyorlar. Siz ne diyorsanız tabii biz onu e, paylaşıyoruz izleyicilerimizle.
Tamam.
Neden tutabilir ya da neden tutamaz tekrar sormuş olayım.
Şimdi bakın bu şeyde e, Bakara suresinin yüz seksen yedinci ayeti var. E, bu e, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yaptığı mealden ben size okuyayım burada. İşte, e, diyor ki e, artık eşlerinize yaklaşabilirsiniz. Allah'ın sizin için yazıp takdir etmiş olduğu şeyi arayın. Şafağın aydınlığı gecenin karanlığından ayırt edilinceye kadar yiyin için, sonra da akşama kadar orucu tam tutun. Bununla birlikte siz mescitlerde itikaftayken eşlerinize yaklaşmayın. Bunlar Allah'ın koyduğu sınırlardır, onlara yaklaşmayın. Şimdi Allah'ın koyduğu sınırlar şu: yeme, içme ve karı koca ilişkisi. Onlara yaklaşmayın diyor. Peki adetli kadın bunların hiçbirisini yapmadığı halde oruç tutamazsın deniyor. Üstelik şu da denir. Mesela kitaplarda şu vardır. Bir, bir hanım adetli. Ufukta güneş batıyor. Adetli değil, bir hanım normal durumda. Ufukta güneş batıyor. Güneşin o üst, yani kaşı ufuk, ufkun altına inmeden kadın adet görürse orucu bozulur denir. Yani ne yaptı bu kadın? Bir şey mi yedi, içti mi, ne oldu? Neye dayanıyorsunuz? Deliliniz ne? Bu konuda e, şöyle bir Ayşe validemizin bir sözüne dayanılır. Ayşe validemize sormuşlar. Neden adetli kadın oruç tutuyor da namaz kılmıyor? O da demiş ki biz Resulullah zamanında adet olduğumuz zaman oruç tutmamız emredilirdi. Namaz kılmamız emredilmezdi diye bir sözü var. Ee, oruç tutmamız emredilirdi. Bu sözü ifade ederken kaza kelimesini kullanıyor Ayşe validemiz. Kaza kelimesi bugün de Türkçemizde ben mesela namazımı kaza ediyorum der, orucumu kaza ediyorum dersiniz değil mi? Yani oruç tutuyorum demektir, namaz kılıyorum demektir. İşte orada şöyle tercüme edebiliriz. Biz orucumuzu kaza etmemiz emredilirdi. Şimdi tutuyorlar, yüz elli sene sonra kaza kelimesine bir ibadeti vaktinin dışında yapma anlamı veriyorlar. Sonra da bu kelimenin buradaki ifadesine uygun olmasa bile işte o şey adetli kadın oruç tutmaz, sonra kaza eder diye bir takım alara cümleler sokuşturuyorlar. Sonra da işte adetli kadın oruç tutması haramdır da diyorlar Ramazan'da. Peki Ramazan'da haramsa, oruç tutmanın asıl zamanında haramsa başka zaman sen nasıl farz diyorsun?
Ramazan'da e, tutması zorunlu olacak ki tutmadığı için başka zaman tutsun. Diyorsun ki tutamazsın Ramazan'da. E peki başka zaman niye tutarsın diyorsun. Dolayısıyla bunun e, ne Kur'an'a uyan tarafı vardır, ne sünnete, ne insan doğasına, herhangi bir şeye uymaz ama maalesef yani birçok konu e, şeyden sonra Emevi Abbasi döneminde tamamen başka taraflara çekilmiştir. Bu da onlardan bir tanesidir.
Peki efendim. Hatay'a merhaba.